Şimdi ben kayınvalidelerime sormak istiyorum. Bugün şıklığınızın sebebi ne? O otriş, o hırka, o toka.
Ay canım, bugün kendimi çok iyi hissediyordum. Biraz böyle şık olayım dedim. Takıp takıştırmak istedim. Annemin ördüğü hırkayı takmak istedim. Giymek istedim.
Şıkır şıkır.
Yani evet. Onlar da benden gördü, kıskandı.
Türkan abladaki toka.
Onlar da öyle giydi.
Ya bana sorarsan ben her zaman böyleyim Derya Hanımcığım.
Bir kere bana yakışıyor. Size öyle şeyler yakışmıyor.
Her zaman şıkır şıkırım böyle.
Ay Türkan ablacığım nasıl böyle poz vererek tokanı gösteriyorsun, böyle kahkahalar falan atıyorsun tokanı
Ay. Derya Hanımcığım.
Ya bu Gül Hanım var
göstererek.
Bir dakika ben bitireyim de Derya Hanımcığım.
ya.
Her zaman sahne alacak şekilde olmam lazım. Sahne alıyorum, görüyorsunuz. Sürekli çıkıyorum, istek geliyor.
Gördüm.
Burada bile ben okuyorum.
Evet.
Kimsenin okuduğu var mı? Yok. Ben söylüyorum.
Sen böyle mi çıkıyorsun sahneye tavuk gibi böyle tüyleriyle?
Derya Hanım.
Efendim?
Benim kızıma bir sor. Bak ben böyle cicili bicili şeyleri pek severim. Her gittiğimde alırım. Nasıl güzel olmuş mu?
Olmuş. Çok güzel olmuş.
Geldiğimde aldım.
Derya Hanımcığım, ben gencim, güzelim, ne giysem yakışıyor ya.
Evet.
Onlar da beni kıskanıyorlar.
Hamiyet abla sen de çok sade olmuşsun bugün. Hani bu da yakışıyor sana, o ayrı da alışık değiliz.
Ya normalde bizim WhatsApp grubumuz var. Bana yazıyorlar. Bugün bana bir plan düşündüler. Sade giyineceğiz hayatım dediler. Ben de yazlık böyle bir elbise getirdim, onlara uydum. Bir geldim bunlar sahneye çıkacakmış gibi.
Allah Allah. Ama senin bugün açılışta başka bir iddian vardı. Dedin ki bende de var bunlardan. Aynısından bende de var dedin.
Aynısından bende de var. Hatta çıkışta ben bavulum dolu bir telefon bekliyorum. Olursa akşam bir sahnem var, birkaç bir şey getirdim. Yedekli falan. Buraya da koymak için bir şeyler getirdim. Valizde var ama söylemediler. Hatta ben de şöyle düşünüyorum. Tadıma gideceğim zaman arada bir vaktim var, hemen değişirim ben de şıkır şıkır. Bir şeyler giyerim diye düşünüyorum. Valizden alırım, dolu her şeyim.
Verebilirim diyorum. Verebilirim.
Ben de verebilirim.
Yo var var, aynaları var.
Bak gerçekten bak tokayı verebilirim, bilekliği verebilirim.
Aynaları var. Yok aa bileklik aynısından bende de var.
Ben de bunu verebilirim.
Yani gerçekten bak verebilirim yani.
İnanamıyorum.
Onların senin olma ihtimali var mı?
Yok.
Yok canım.
Yani odam kilitli, kartla giriliyor. Herhalde girememişlerdir diye düşünüyorum.
Derya Hanımcığım, sadece aynı şeyleri hamiyet almak zorunda, her yerde satılıyor.
Ben Ankara'da aldım. Söyleyeyim.
Ben yine görmedim.
Allah Allah.
Hiç görmedim.
Kızım beraber aldık ya.
Beraber aldık.
Evet.
Bir de.
Beni de inandırıyor.
Kız niye hatırlamıyor?
Ama ne çabuk unuttun.
Ben de Alzheimer başladı herhalde.
Yazık, genç yaşta yazık.
Allah Allah.
Genç yaşta Alzheimer olmuşsun, yazık.
Hamiyet abla sen galiba toz konduramıyorsun ama ben bu konuyu ilk duyduğumda bir işkillendim.
Ki ben.
Rica ettim. Senin kulisin güvenlik kameralarını izlettim. Sen de merak ediyor musun kameralara takılanları?
Aa. Şaka mı gerçek mi?
Ha?
Şaka mı? Bunu yapmış olamazlar. Yok.
Gel bak izleyelim.
Yok yok yok, olur mu öyle şey?
Aa.
Bak kameralara neler takılmış.
Şaka.
Neler var? Hamiyet'in kıyafetleri. Aman Allah'ım ben şunu bir dakika. Ben bunu istiyorum.
Ay inanmıyorum ya.
Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya aşk olsun siz.
Bunu da alıyorum.
Kim açtı kapıyı size?
Çok güzel. Ay ben şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Ne güzel.
Güzel olmuş.
Aldım ben. Ay sen ne alıyorsun? Tamam. Yok yok yeter bu kadar ya, ayıp olur. Tamam.
Ama şöyle sanki hiç karıştırmamışız gibi.
Çok güzel oldu. Oo, çok güzel oldu. Hadi çıkalım.
Valla sabah söylediklerinizden sonra ben şüphelendim, merak ettim kuliste bir şeyler yaşandı mı ve haklı çıkmışım. İnanamıyorum.
Montajdır montaj.
Aynen montaj.
Nasıl bir montaj?
Şu an ya
Aynen montaj yok, biz değiliz yani.
Ha, size çok benzeyen birileri var burada.
Dibine kadar inkar.
ya bir şey söyleyeceğim kızlar, çok ayıp. Ben işe gideceğim. Çarşı şeyi gibi ya, pazar standı gibi.
Yani sen şimdi ne demek istiyorsun? Bize hırsız mı yapıyor?
Hayır.
Hayatım kamera görüntüleri var.
Yani o montaj bildiğin montaj, biz değiliz. Ya bir tek sende mi var? Bak. Ankara'da aldım geldim ya.
Hayatım gördüm. Valizimden almışsın. Ya ben işe gideceğim. Nasıl girdiniz oraya ben? Pazar standı gibi yaptınız ya.
Ya orada bizim bizlerimizde herkesin odası var.
Ya çıkartın, kirletmeyin Allah aşkına, işe
Hamiyet.
Ya annem ördü annem.
gideceğim ben ya.
Allah Allah.
Montaj diyoruz.
Hamiyet.
Çıkartın bakacağım, etiketi var ya annenin.
Al al al.
Verme ya, verme, bizim onlar.
Benim işte. Ya aşk olsun ya.
Hayır bak görüyor musun?
Hamiyet.
El örgüsü.
Hamiyetciğim bir dakika dinler misin?
Benim.
Ben seni çok severim biliyorsun ama alınıp darılma, senin beni kıskandığını düşünmeye başladım. Benim sahnemi, sesimi, bak böyle bir avram var görüyorsun, dikkat çekiyorum. Bir sana bak bir de bana bak Allah aşkına. Kim sanatçı?
Yani aldık farz edelim, giydik, yedik mi yani?
Arkadaşlar, benim onları buraya getirmemin sebebi ben işe gideceğim buradan.
Ya çok istiyorsan vereyim ben sana bunu.
Ya
Kirli
Al.
Ben de veririm.
anne!
Al vereyim.
giymişsiniz.
Anne!
Efendim.
Resmen sonuna kadar doğruyu inkar ediyorsun. Nerede aldın? Hani ben niye hatırlamıyorum yani?
Sincan'da.
Ora nereymiş bir göster bana.
Getirdim, sen beraber gitmiştik ama o anda ablan geldi, sen ablan yanına gittin.
Bir de ablam geldi.
Evet.
Helal olsun, hiçbir şey demiyorum.
Herkes bir dursun bak, bir şey açıklayacağım. Bence teyzemin bu davranışlarının sebebi belli.
Ne? Ne?
Sabah kafasını çarptı.
Bence de kesin.
Psikolog konuştu tamam.
Kesinlikle.
Evet.
teyze Senin yaptıkları çünkü başka türlü kaldırılamaz ya.
Çok bilmiş.
Hadi bir saniye Tuğçe'ciğim.
Yok, kesinlikle kabul edilemez.
O kafasını çarptı, onun tansiyonu düştü. Bana ne oldu peki?
Bence sen de onlara uydun yani Fatma abla.
Ya.
Ben yani sana ne olduğunu söyleyeyim. Sen de hasettin. Gelinin yapıyor ya. Gelinini örnek aldın.
Hasettim, iyi ettim.
Aynen aynen. Sen gelinini örnek aldın. Körle yaptın, şaşı kalktın sen Fatma abla.
Fatma abla.
Efendim canım.
Ayıp değil mi Allah'ını seversen? Ha şunun diline düşürüyorsun beni. Sen de sözlerine dikkat et konuşurken ya.
Ya o konuşuyor. Ben aldırmıyorum.
Ya ayıp ama yaptın. Gerçekten çok ayıp ya.
Hayır, ayıp olan bir şey
yeter ya. Gerçekten yeter ya. İstemiyorum artık seninle yarışmak ya.
Allah Allah.
Bıktırdın beni ya.
O zaman git.
Gitmeyelim, sen gideceksin. Gerçekten artık yeter ya.
Bunlara bir şey oldu ya.
Burama kadar geldi Zeynep ya.
O masa benim. O masa benim.
Bu nedir ya? Bu nedir ya?
O masa benim.
Yeter artık ya. Bunalttın beni artık. Kolundan tutup çıkartıp alacağım seni dışarı ya. Dedem gibi.
Bir dene. Dene. Dene bakayım.
Onu giysen de seni hiç kimse istemez. Senin kısmetin kapalı.
Hiç alkışlamayın. Daha az önce iki tane kısmetim geldi.
İkisi de 85 yaşında.
Hiç göstermiyor. Hiç göstermiyor.
Nenem la ilahe illallah. Ne edeceksin avka falan ben bilmem.
Hiç göstermiyorlar canım. Sen sana bak. Sana yine kimse bakmıyor. Bana 85 yaşındaki bakmış.
Hamiyet abla. Hamiyet abla.
Buyur Gönül. Buyur canım.
Orada kayınvalideler seni kıskanıyorlar. Gidiyorlar kulisini darmadağın ediyorlar. Böyle örümcek gibi senin odana dağılmışlar.
Hah, konuştu.
Kıyafetlerini giyiyorlar. Burada da gelinler beni kıskanıyorlar. Benim masama geliyorlar.
Ay.
İkimiz de kıskanılıyoruz.
Pay çıkardı.
Ailece
Sadece gülerim.
Ailecek kıskanılıyoruz hayatım.
Vallahi güldüm.
Evet.
Evet tamam, anlaşıldı. Bu işin içinden çıkamayacağız. En iyisi yemeklere dönelim. Hamursuz pizzaya başlıyoruz. Üçüncü yemeğimiz. Hadi kolay gelsin.
Şimdi ben hemen şöyle bardağıma sıcak suyumu doldurdum. Bununla ince bulgurumu ıslatıyorum. Hemen şöyle şişmesini biraz bekliyorum. Tuzumu, karabiberimi ekleyeceğim. Hemen ekledim. Biraz daha tuz alacağım şuradan. Tuzsuz olmasın. Evet.
Hafif şiştiğinde yumurtamı kıracağım. Sonra tavamızın altına hamur gibi böyle düz sereceğiz.
Üzerine de salçalı sosunu yapacağız.
Üzerine sos yapacağız.
Evet.
Sosu Tuğçe hazırlıyorsun değil mi?
Ben de o hamuru kızartacakken üzerine pizzamızın salçalı sosunu yapıyorum şu anda. Salçayı yağla eritiyorum. Üzerine tuzunu falan biberini koyduk. Şimdi pizza olduktan sonra da üzerine süreceğiz hemen.
Tavamızda pizza hamuru gibi yaydıktan sonra sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu döktükten sonra üzerine yuvarlak şekilde doğradığımız domateslerimizi, soğanlarımızı koyup kapağını kapatacağız. O şekilde ısıtacağız.
Sadece hamursuz diyet pizza yani.
Aynen. Diyet pizza olacak bu. Böyle biraz şişmesini ben bekliyorum.
Sağlıklı pizza.